Sevgili dostlar, hepinize merhabalar. Rüyada aslan görmek. İmam-ı Cafer-i Sadık, İmam-ı Nablusi onlarla ilgili şunu söyler. Rüyada aslan gören kişi eğer bekarsa evliliğine, kısmetinin açılmasına. Eğer aslana bindiğini görürse kısmeti her an açılabilir. Hayırlı talipler kişinin kapısını çalabilir. Eğer kişi aslanı sırtına aldığını görürse mal sahibi olmasına. Eğer evinde birçok aslan görürseniz maddi konuda çok hızlı bir şekilde güçlenmeye, Allah'ın izniyle hayırlısıyla ilerlemeye ve mal sahibi olmaya veya yapmış olduğunuz işlerde başarılı olmayı gösterir. Aslanla karşı karşıya geldiğinizi görürseniz devlet kapısında ya da özel sektörde yapmış olduğunuz işlerde başarıya. Rüya sahibi eğer ki okuyor ise belirlemiş olduğu hedefe Allah-u Teala'nın iznine ulaşmasına, eğer biriyle kırgınsanız, dargınsanız, bir haber bekliyorsanız bu haberin size çok güzel bir şekilde, mutlu edecek bir şekilde size ulaşacağını gösterir. Diğer yandan rüyada aslan görmek, maddi konuda destekler almaya ve desteklerin çok olacağı bir döneme girmeye işarettir. Hakkınızda bir erkeğin hayırla konuştuğunu da işaret eder. Sevgili dostlar, hayırlı rüyalar.